Evet. Arkadaşlar şunları koydum. Gördüğünüz gibi. Neyse ben bunu asıp geliyorum arkadaşlar. Ay ya video açık sandım. O yüzden özür dilerim, gerçekten özür dilerim. Neyse tamam. Evet arkadaşlar bu sefer unutmadım. Söz verdiğim gibi bu muhteşem oldu bence. Çocuklara var diye ona yatak yapacağım. Yani yatak diyorum, oyuncak olsun. İki tane şöyle yastık olsun bence. Arkadaşlar bence muhteşem oldu. Bence muhteşem oldu. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar bayıldım. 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 Hiçbir halı yapmadık arkadaşlar. Neden? Neden? Ben. Neyse hemen yapalım. Ücretsiz şeyler bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar ücretsiz hediye de geldi. Ücretsiz hediye de geldi. Ücretsiz hediye dedim, şöyle paketli bir yer var ya. Burası. Orası işte. Neyse siz bilmiyor olabilirsiniz. Ben şimdi oraya gideceğim, görürsünüz. Ay
Aynı yerdeyse çocuğuyla bir tane yaşamaya çalışmış yani. Allah.
neyse arkadaşlar. Bayağı güzel olduğunu yanlış tarafa tutuyorum ya. Ay neyse yanlarına koysak. Yanlarına koysak arkadaşlar çiçek koyalım mı?
Elimi toz.
Büyük çiçek koyalım ya. Büyük çiçek koyalım, evet.
İdrarını içmiş.
Büyük çiçek. Evet burası tamamdır. Bence tamam. Ay oğlum. Süsleme koyalım arkadaşlar. Süslemek üstüne.
Ay yavrum ya.
Süsleme hayır denmez.
Kaç saat
Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar video uzun sürecek gibi. Ben bunu yapıp geliyorum. Sonra hemencecik şey giderim. Neyse ayağını dolduracağım. Ben şimdilik dolduracağım.
İdrarını zaten onu yarım saat beklettikten sonra koyduktan sonra o içindeki amonyak giriyormuş.
Evet arkadaşlar başladı. Video durduracağım çünkü gerçekten saniye bitmek üzere.
<clears throat> Sıvı hale kalıyor.
Neyse saniye bitmek üzere değilmiş. Neyse.
İşte o da öyle yapmış ya soğuduktan sonra ama şişe varmış yanında onun şansına.
Evet arkadaşlar. Şimdi eskiden bitmek üzere. Neyse şimdi ben durduracağım. Şey gideceğiz. Hediye açmaya gideceğiz.
Şişede ilacı varmış herhalde ondan.
Neyse tamam. Şimdi durduruyorum. Hemen oraya gidip hemen göstermem gerekiyor. Çünkü video gerçekten bitmek üzere. Hem de saniye. Neyse videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bekleyin lütfen. Sakın başka video açmayın. Hediye paketini siz de merak ediyorsunuzdur bence. Da video like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Şuraya baksana ya.
9 milyon olayım lütfen.
Hepsi yıkılmış.
Yani neyse adını unuttum. Neyse bay bay. Ay yani görüşürüz. Yani görüş. Ay yani durduracağım şimdi. Sakın bir yere ayrılmayın arkadaşlar. Neyse şimdilik durduruyorum. <laughs> Görüşürüz. Yapacağım sandınız değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada eşyalar var. Ama ilk önce eşyaları almayacağız.
İnşallah hepsini yapmışlar. Ne ara yaptınız o kadar binadan betonunu mu ne aldınız?
Eşya diğer böyle daha sonra seçeceğiz. Neyse hemen hediye paketini açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Neyse hemen açalım arkadaşlar. Teşekkürler bu arada.
Ne doldunuz yeter ya.
Siz benim müdürüm müsünüz?
10, 12, 12 kaçıncı günde?
Ha, teşekkürler canım.
10. günde mi ne? Hatay'da hiçbir bina dokunulmamış Ağustos'ta.
Neyse arkadaşlar açalım.
Hiçbir binaya.
Hemen şurada açalım. Oha ne bu? Aha.
Her şey haber var.
Tabii canım.
Oha arkadaşlar ne bu? Bakalım. Ay. A notu. F notu da A notu. Arkadaşlar. Okul yapmak için. Neyse. Şaka yapmıştım arkadaşlar, ben şey konuşuyorum. Ne okul? Arkadaşlar biz okul yapacaktık. Neyse. Şimdi görüşürüz. Bay bay.